Projemiz var. Tarih projesi. Kuruluşunda 12'ler Ali Sahip arşivimizden ve bilgilerinizden de yararlanacak.
Evet, şunu da söyleyeyim, şimdi biz kaleye gideceğiz. Kalede orada lavabo gitmek isteyenler lavabo gidebilir. Başka bir yerde lavabo yok.
Bu kimindi ya?
Diyor arkadaşlar, buradaki hocalar yetişip başka üniversitelere gidip orada öğretim üyeliği yapıyorlar. Mesela burada yetişen öğretim üyeleri var. Battani, dünya ile ay mesafe arasındaki bulan kişi. Cebir, Cebir ne? Paganizm, yani bugün hemen şadırvanı görüyorsunuz aslında ayla gök cisimlerinin merkezi. Biraz sonra Soğmatar'a gittiğimiz zaman da aynı şeyleri orada da size
Al al hadi. Çekmiyor.
Üçüncü kattır. Ve hemen kapılarına baktığınız zaman mesela burada 90 çeşit çanak çömlek çıkarmışlar. Harran, bugün Urfa Müzesi'ne giderseniz buradan Harran Kalesi'nden çıkan sikleri, mesela sikkeleri falan görebilirsiniz.
İşleterek hani böyle dışarıdan az şey geliyor, soğuk geliyor. Sıcak az.
Evet, fazla devam. Caminin olduğu yer.
Abi tümeni bulunca atlıyor.
Evet, arkadaş yine. O Urfa'daki o taşların geldiği yere gidiyoruz. Mesela o kalede.
Ay ayaklarım.
Evet arkadaşlar, gelin, sizi bekliyoruz hadi. Evet. Çabuk gel, gideceğiz, içeri gireceğiz.
Sen mi çekeceksin abi?
Merak ettim hocam böyle.
Gördüğü zaman ters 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 önünden geliyor. Ve sarkıtlar Urfa'daki taşları görüyorsunuz.
Bir renge giriyor. Yukarıdan tutmuş aşağıya. Evet, sorusu olan varsa sorabilir. Bak hep taşlar, kesme taşlar. Taşları görüyorsunuz.
Çek bir poz daha çek. Bir şey yapma onu. Abo Kemal. Bilmiyorum bir şey yapma. Bir de diyordun telefonu ver olacak. Bir de diyordun olacak telefonu ver.
Neye geldi buraya?
Gel gel. Gel gel.
Evet, araçlara doğru gidiyoruz.
Çok sıcak.
Evet, çıkıyoruz.
Araçlara doğru gidiyoruz.
Ejder abi ejder. Cüce bu da.
Gelince yani hayır ya gece. Gece değil gece.
Bu numara abi.
İranlılar bölgeye saldırdığı zaman 5. Abgar döneminde insanlar tapınaklarını bu bölgeye getirmişler. Aşağıda ay ve güneş tanrısının figürlerini görüyoruz. Çevrede gördüğümüz tepelerdeki yapıtlar da
Cimo.
Bugün okulumuzun 80 arkadaşıyla birlikte bu geziye katılmış bulunuyoruz. Bu geziye katılma amacımız Urfa'nın Medeniyetler Başkenti adı altında bulunan Urfa'mızın nasıl bir tarihe sahip olduğunu anlamak. Bugün yaptığımız gezide Harran, Şuayb Peygamber, Bazda mağaraları, Soğmatar mağaralarını gezdik. Bu mağaraların nasıl bir tarihin keşfettiğini öğrendik. Yıllar öncesinden buraya gelen atalarımızın bize nasıl bir miras bıraktığını öğrendik. Karşınızda gördüğünüz gibi Göbekli Tepe 11 bin yıl önce Urfa'da Medeniyetler Başkenti'nin nasıl bir tarih çağının başlatıldığını öğrendik. Bize bu geziyi sağlayan Belediye Başkanımız Eşref Fakıbaba'ya çok teşekkürlerimi sunuyoruz.
Turizm haftası etkinlikleri çerçevesinde belediyemiz 3 otobüsle okullardan bir takım öğrenciler ve öğretmenleriyle tarihi mekanlara bir gezi düzenlemişti. Ben de bu kapsamda katıldım. Özellikle gezdiğim yerleri de saymak istiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz Göbekli Tepe 11.500 yıllık tarihiyle, yine Şuayb Peygamber harabeleri, Soğmatar Mağarası ve Bazda Mağaraları gibi çok önemli tarihsel mekanları dolaştık. Tarihi bilgilerimizi yeniledik ve bizim ne kadar önemli değerlere sahip olduğumuzu bir kez daha belgelemiş olduk. Belediye başkanımıza, belediye çalışanlarına, bizi taşıyan otobüs şoförlerimize, kameramanımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir gezide bizlerle birlikte oldukları için.